Çimsa ABD'deki yatırımını devreye aldı. Çimsa ABD'deki yatırımını devreye aldı. Çimsa, ABD'deki bağlı ortaklığı bünyesinde gerçekleştirilen gri çimento öğütme tesisi yatırımını devreye alarak üretime başladı. Şirketten yapılan açıklamaya göre Çimsa, bağlı ortaklığı Çimsa Americas Cement Manufacturing and Sales Corporation tarafından ABD'nin Houston kentinde yaklaşık 82 milyon dolarlık yatırımla hayata geçirilen yeni tesis, yıllık 600 bin ton gri klinker öğütme kapasitesine sahip olacak. Hali hazırda ABD'deki beyaz çimento öğütme tesisinin yıllık kapasitesi 300 bin tonluk üretimdi. Gri çimentoda küresel marka yaratma hedefi doğrultusunda hayata geçirilen tesis, şirketin Türkiye dışındaki ikinci gri çimento üretim üssü oldu. 2020'de güçlü ve kararlı stratejiyle yola çıktık. Açıklamada görüşlerine yer verilen Çimsa Üst Yöneticisi CEO Umut Zenar, 2020'de güçlü ve kararlı stratejiyle yola çıktıklarını belirtti. Amaçlarının hem coğrafi üretim çeşitliliği hem de farklılaşan ürün gamıyla küresel yapı malzemeleri şirketine dönüşmek olduğunu aktaran Zenar şunları kaydetti. Bu süreçte bir yandan mevcut operasyonlarımızı güçlendirirken, diğer yandan da uluslararası satın almalar ve yeni yatırımlarla yolumuza devam ettik. 2021'de gerçekleştirdiğimiz İspanya'nın Valencia şehrinde yer alan Bunol fabrikası satın alımıyla beyaz çimento pazarında dünyanın en büyük ikinci üreticisi olduk. Zenar geçen yıl tamamladıkları Manok yatırımıyla özellikle İrlanda ve Birleşik Krallık'ta varlıklarını pekiştirdiklerini anlatarak portföylerine ekledikleri yeni ürünlerle dönüşümlerini hızlandırdıklarına işaret etti. ABD pazarında uzun süredir ihracat yoluyla varlık gösterdiklerini vurgulayan Zenar şu değerlendirmelerde bulundu. ABD'de kurulu şirketimiz bünyesinde hayata geçirdiğimiz bu yeni yatırım ise bizim için bir dönüm noktası niteliğinde. Artık ABD'ye yalnızca ihracat yapan bir marka değil, yerinde üretim gücüne sahip bir oyuncuyuz. Bu sayede lojistik avantajlar elde ederken müşterilerimize çok daha hızlı ve etkin hizmet sunabileceğiz. Zenar, aynı zamanda ABD'de yerel üretim kabiliyetleriyle satış hacimlerini artırmaya ve pazardaki konumlarını güçlendirmeyi hedeflediklerine dikkati çekti.